Alo. Ben İskender Büyük. Hayırlı olsun Polat Alemdar. Yaktığın ateşi bütün İstanbul gördü. Dosta gördü düşman da. Ne istiyorsun? Herkes görmüş de o ateşi... ...en yakın dostun görememiş. Sabahtan beri anlatıyorum Memati'ye. O ateşin yanması demek... Senin kırmızı kitabı okuman demek. Dedim ki, Memati, Polat Alemdar nerede, ne zaman o kitabı okuyacağını bana söyler. Seni bırakırım, yoksa öldürürüm. Memati ne dedi? Ne diyorsun Memati? Polat Alemdar ne diyorsa onu derim. Başka da bir şey demem. Duydun mu Polat Alemdar? Duymadım. Hoparlörü aç. Açtım. Memati seni duyuyor. Memati. Efendim usta. Ben sana hakkımı helal ediyorum. Sen de et. Helal olsun usta. İskender seni o ateşin içine atıp yakacağım. Şimdi ne istiyorsan onu yap.